Höpürdetme şunu be.
E sıcak, ne yapayım?
E içme o zaman.
Arkadaşım sen arıza çıkarmadan duramaz mısın? Tatlı tatlı çayımızı içiyoruz şurada ya.
Ne dedim? Aygır gibi höpürdetme dedim.
Ha, hiçbir şey demedin yani.
He, dedim değil mi?
Neyse ben seni böyle kabul ettim artık. Arkadaşım Ruhi meselesini ne yaptın? Adamın ağzını burnunu kırmadın inşallah.
Niye öyle bir şey yapayım? Lisanı münasip bir şekilde konuştum.
<laughs> Ben biliyorum senin lisanı münasiplerini.
Bir cemcük sert çıkmış olabilirim ama o da aşıksa aşıklığını bilsin, adam olsun.
O nasıl laf be? Adama aşık oldu da ne yaptı sanki sana?
Aşıksan önce kabulleneceksin. Sonra gerekirse aşkını kalbine gömeceksin. Baktın sevdiğin seni sevmiyor, o zaman kabullenip efendi gibi uzaktan sevmeyi bileceksin.
Konuştu aşk doktoru.
Benimki aşk doktorluğundan değil. Eşekten düşmüşü ancak eşekten düşmüşü anlar. Ondan.
Bir dakika, bir dakika. Buradaki eşek ben mi oluyorum?
Ben düştüğümü bilirim Kuzey. Ben kendi yaramı bilirim. Ey hadi çayın soğuyor, iç.
Höpürdetiyorsun diyorsun.
İç haydi, iç.
Hayırlı günler Ruhi Bey.
Fadime Hanım.
He.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çarşıya dolanmaya indiydim. Eve dönerken bir uğrayıp kahvaltılık bir şeyler alayım dedim ama...
Gördüğünüz gibi pek bir şey yok.
He. Görünce şaştım kaldım ben de zaten. Dedim yoksa mandırayı mı kapatıyorsunuz siz?
Yok canım. Bu hafta yayladan pek bir şey gelmedi.
He. Doğru. E tabii. Yıldız'ın işi başından aşkın. Gemide kaptanlık mı yapsın? Mandırada inek mi sağsın? Hangi birine yetişsin kızcağız?
Kaptanlık mı?
He.
Yıldız denize mi açılmış?
Senin haberin yok mu?
Yo.
Sefer Reis süresiz izne çıkınca gemi Yıldız'a kalmış. Yıldız da almış Kuzey'i yanına sefere çıkmış.
Ne? Yıldız kuzeyine mi denize açılmış?
Hem de ne açılmak. Dün geceyi denizde geçirmişler.
Sen ne diyorsun hanım hanım?
Fadime, Fadime. Fadime. Diyeyim ki Kuzey'le Yıldız dün geceyi baş başa birlikte geçirmişler. Seferden dönmemişler yani.
Ne yapmışlar peki?
Vallahi 20 yıllık hasret kolay dinmiyor demek ki. Bulmuşlardır elbet yapacak bir şey.
Yıldız öyle şey yapmaz.
Vallahi Ruhi Beyciğim, bilirsiniz ki ben Yıldız'ın en yakın arkadaşıyım. Bir bildiğimiz var ki konuşuyoruz değil mi?
Neymiş bildiğiniz?
Yıldız ne kadar nefret edeyim dese de hala Kuzey'e deliler gibi aşık. Kuzey de boş değil. Ortam müsait. Ayrı geçen onca yıl. Gözlerden ırak, uçsuz bucaksız bir deniz. Ay ışığı, mehtap. Daha sayayım mı?
Sayma. Sayma. Allah'ını seversen sayma.
E ne diyelim? Onlar ermiş muradına.
Kuzey! Şimdi yaktım seni.